Hanımlar beyler, günün ikinci yarışmacısıyla beraberiz. Masanın başında. Hoş geldiniz Nur Hanım tekrar.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Nasılsınız?
Çok heyecanlıyım, çok.
Oh yarasın. Ay en sevdiğimiz şey.
<laughs> Evet.
Siz e, belediye tiyatrosunda oyunculuk yapıyormuşsunuz.
Evet, doğru.
Hangi belediye efendim?
Akatlar, Beşiktaş Belediye'ye bağlı.
Beşiktaş Belediyesi hem de.
Evet, evet.
Aa ne kadar güzel.
Her sene bir oyunumuz düzenlenmekte, bir eğitim almaktayız.
Müthiş. Evet.
Ee, ve sene sonunda Mayıs'ta da gösterimizi sunmaktayız efendim.
Evet. Çok güzel. Bu eskiden beri merakınız olan bir şey miydi?
Evet. Ee, daha önce okulda da evet tiyatro, bale gibi şeylerle ilgilenmiştim.
Hı hı.
Folklor'da yapmıştım aynı zamanda. Daha sonra bu e, sanatsal veya işte yetenek olarak babadan da gelme. Babam da çünkü pandomim yapmış zamanında.
Ya.
E, ondan da belki hislendiğim, gördüğüm şeylerle bu yeteneği içimde olduğunu hissettim. E, tabii elimden geldiğince ama çok büyük bir keyif ve zevkle gidiyorum. Aynı zamanda yine belediyenin vermiş olduğu eğitimlerden resim, kara kalem resim yapıyorum.
Evet, seramik diye de bir notunuz var.
Seramiğe de başladım.
Evet, hayırlı olsun.
Fakat seramikte çok sıkıldım. Çünkü onun fırınlanması, boyanması, e, o biraz uzuyor.
Hmm. Evet, biraz iş yok.
Benim elime aldığım şeyi hemen bitirmem lazım.
Evet. Ha, siz evet, anladım.
Biraz tez canlılık var zannediyorum.
Anladım.
E, şimdi böyle sanatsal olarak işte e, eğitsel bir takım yerlere gidip gelip kendi becerilerimi geliştirmeye, mutlu olmaya çalışıyorum.
Çok güzel yapıyorsunuz. Harika. Nur Hanım peki yalnız gelmediniz?
Hayır, gelmedim.
Evet, yalnız gelmediniz.
Ailemle, benim mimarımla geldim, anne ve baba.
Evet. <laughs>
Ve çok da sevdiğim değerli bir arkadaşım tiyatrodan Işın'la geldim.
Hı hı. Işın Hanım merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Siz ne yapıyorsunuz?
Ben de stratejik pazarlama alanında çalışıyorum. Nur'la da iki bin, ben iki bin on beş on altıdan beri e, aynı tiyatro kumpanyasının ekibinin içerisindeyiz.
Evet.
Dediği gibi her sene bir oyunumuz oluyor.
Şimdi mesela bu sene en son ne seyrettiniz?
Bence Katil Öldürdü. O da çok güzel bir performanstı.
Hı hı.
İzlemeyen varsa tavsiye ederim.
Ayaklarınıza sağlık Işın Hanım. Beyefendiye verir misiniz mikrofonu?
Teşekkür ederiz.
Merhabalar.
Merhaba efendim.
İsminiz neydi efendim?
Yurdaer Dikdur.
Yurdaer Bey nasılsınız?
Teşekkür ederim efendim. Sizler nasılsınız?
Ee, çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Allah afiyet versin.
Amin hepimize. Ee, pandomimle ilgilenmişsiniz. Nur Hanım öyle dedi.
Evet, tiyatro, pandomim yapardık.
Ne kadar güzel.
İşte şeyler, sünnet düğünleri olurdu.
Hı hı.
İlçelerin.
Peki mesleğiniz neydi?
Mimarım efendim.
Mimarsınız.
Evet.
Bir yandan siz ailece böyle bir yandan bir meslek, bir yandan sanat işleri.
<laughs> Evet efendim.
İnanılmaz. Armut dibine mi düşmüş diyelim Yurdaer Bey, ne diyelim artık.
Evet efendim.
Yurdaer Bey ayaklarınıza sağlık. Rica etsem mikrofonu hanımefendiye verir misiniz?
<laughs> Teşekkür ederim efendim. Sağ olun. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
E,
Efendim bizleri davet ettiğiniz için sizlere çok teşekkür ediyoruz.
biz de icabet ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Ee, bu güzel günü bize yaşattınız. Var olun, sağ olun.
Siz de efendim. Sizin isminiz nedir?
Ee, efendim benim adım Rukiye Diktir.
Rukiye Hanım.
Ben de bankacıyım, kırk yıl çalıştım, emekli oldum.
Ah! Maşallah.
Allah'a çok şükür sağlıkla yaşıyoruz, buna da şükür.
Oh!
Hadi size bir şiir söylüyorum.
Şiir.
Sen İstinye'de bekle, ben buradayım.
Buyursunlar.
Köpek gibi havlayan yalnızlığım. Belki gelmem, gelemem. Beş dakika bekle git. Çünkü ben buradayım, karanlıktayım. Çünkü elimi kestim, beni kan tutuyor. Şarabım bütün ekşi, suyum soğuk. Yanımda olmayınca seni seviyorum. Ama bundan sonra hep seveceğim.
Allah! Rukiye Hanım neler yaptınız bize böyle şimdi? Ağzınıza sağlık. Ne kadar tatlısınız.
Atilla İlhan'ın.
Evet efendim, Atilla İlhan'ın. Siz şimdi ekran başından nasıl hissediyorsunuz, nasıl duyuyorsunuz bilmiyorum ama biz burada bayağı böyle bir içimizde böyle bir şey oluyor yani her e, bir şey söylediklerinde. Gerçekten sizin de burada olmanız bizim için heyecan verici.
Allah razı olsun, sağ olun efendim.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık. Alkışlayalım bir Nur Hanım'ın ailesini.
Çok teşekkür
İyi ki geldiniz. Nur Hanım, şimdi e, sizin yirmi üç harf alma şansınız var. iki saniyede arttırmanız gerekiyor yirmi üç harf alırsanız. Bomboş bir bilgi ha bu.
Aynen.
Yani hiçbir işinize şu an yarayacak bir bilgi değil. İleride lazım olursa ben size zaten hatırlatacağım.
Hay hay.
Ee, başlayalım mı, ne dersiniz?
Lütfen başlayalım.
Başlayalım. Daha rahatladınız mı biraz daha?
Daha rahatladım, çok rahatladım.
Çok güzel. Oh, çok sevindim.
Tam aile ortamı gibi hissediyorum şu anda burayı.
Ha? Tamam.
Evet.
O zaman hanımlar beyler ilk kelimemiz geliyor. Akla ve mantığa uymayan, gülünecek derecede saçma anlamında bir sözcük. Ah. <laughs> Ha, değil.
Abez.
<laughs> Allah'tan değil.
Abuk. Abuk.
Ne?
Abuk. Abuk.
Abuk doğru cevap. Hanımlar beyler çok iyi başlamıştık ama stüdyonun içinde çeşitli fısıldaşmalar oldu. Kelime polisimiz de yapmaya daha neler dediği için yepyeni bir soruyla devam edeceğiz. Bu tatlılık için de ayrıca stüdyodaki misafirlerimize çok teşekkür ediyoruz. Efendim kelime polisimiz zaten zart diye inanır mısınız? Yepyeni bir soru hazırladılar. İşte soru geliyor. Çalışma hızından kaynaklanan bir sorun nedeniyle zamanı eksik gösteren saatleri niteleyen bir sıfat.
Sakin olun, basit düşünün. Çalışma hızından kaynaklanan bir soru nedeniyle verin, harf verin.
Bir harf lütfen.
G.
Geri. Geri.
Geri doğru cevap. Efendim dört harfli ikinci kelimemiz geliyor. Bakalım nasıl geliyor. Fail veya süje de denilen, yaptığı işi yüklemle belirtilen cümle ögesi.
Suçlu.
Değil efendim. Faile düştünüz değil.
Değil.
Süje.
Suje. Bir harf lütfen.
Cümlenin ögelerinden biri.
Ezik.
Estağfurullah. Sakin olun. Başka bir yere gitti kafanız. Ee, şey cümlenin ögelerinde mesela ezik diye bir öge yok ya. Yüklem var, efendim e, bu var, yük tü, tümleç var.
Bir harf lütfen.
Bir harf verin Nur Hanım'a hemen.
Özel.
Değil. Efendim değil.
Özet.
Ee, Z'den sonra sesli harf gelmesi şart değil.
Özen.
Ters çevirin.
Özer.
Hayır hayır. Demin özne doğru cevap.
Özne.
<laughs> Cümlenin öznesi gibisinden. Efendim beş harfli ilk kelimemiz akıyor ekranlarda. Bakın nasıl da. Dalgıçların kullandığı ayak yüzgeci.
Palet.
Palet efendim doğru cevap. Beş harfli ikinci kelimemiz geliyor. Nasıl da tatlı sormuş bakın editör. Mezuniyet törenlerinde öğrencilerin elbise üstüne giydikleri uzun, yanları geniş, düğmesiz giysi.
Ah.
Hakimler de giyer. Avukatlar da giyer.
Pelerin.
E, o ben, ben giyiyorum süper kahraman olduğum için.
Ay. <laughs> Harf lütfen.
Harf verelim efendim. Ü.
Harf lütfen.
Harf verelim efendim. B.
Türbe. Ay yok.
Türbe giyilir, doğru söylüyorsunuz. Hakimler türbe giyer. Evet, evet efendim. <laughs> Değil. Ee, böyle bir hani, cübbe efendim, cübbe tabii ki.
Ah. Cübbe.
<laughs> Nur Hanım. Efendim altı harflilere geçtik bile, tek kelimelik bir cevap geliyor şu soruyla. Mecazi anlamda olayların akışından gelecekte olması muhtemel olanları kestirebilme, ileri görüş.
Tahmin.
Aa, niye böyle bir şey yaptınız? <laughs> Hayır, şey tahmin değil. Şöyle düşünün, e, yani böyle bir öngörü gibi. Yani Fransızca kökenli bir kelime bu. E, şey gibi yani e, on, o mesela şey böyle bir e, çok modern, entelektüel, aydın insanlar için de şey derler, nokta noktası var onun.
Aa.
Efendim kürk, Allah uzak tutsun ama kürk vardı ya, o kürk çeşidi söyleyin bana bir. Bilmem ne kürk vardır ya hani. Efendim sinemaya film geldi. Nerede deriz?
Vizyon.
Vizyon doğru cevap.
Oradan aldım, oraya koydum Nur Hanım ama.
<laughs> Ay evet. <laughs> Ne yapayım ben de şuna bastım butonuna.
Ama vizyon tanıdık geldi değil mi sonra?
Geldi.
Ha, tamam. Efendim altı harfli ikinci kelimemiz geliyor. Ee, mevsimsel bir soruyla devam ediyoruz. Buyursunlar. Coğrafi olarak ülkemizin de yer aldığı bir iklim kuşağı. Yazları sıcak ve kurak, kışları soğuk ve yağışlı. Ne iklim? Bir şey iklim.
Kırsal.
Aa, değil. Güzel salladınız ama değil. Ee, harf verelim efendim.
Harf alayım.
L. Sıcak değil.
Ilımsı.
Çok güzel.
Ilıman.
Ilıman doğru cevap. <laughs> Ilımsı. <laughs> Ilımsıyı unutmayacağım. Bunu not edelim. <laughs> Ilımsı harikaydı. Bence ılımandan daha iyi. Ilıman. Ilıman ne be? Ilımsı doğrusu. <clears throat> Evet. Efendim yedi harfli ilk kelimemiz e, bakıyorum e, çok da öyle tantanası olan bir şey değil. Buyursunlar gelsin sorusu. Çeşitli sebeplerden doğan ruhsal huzursuzluk, kasavet, dert. Efendim e, böyle bir
Depresif olmadı.
evet böyle bir daha basit düşünün gibi bir şey.
Depresif. Bunalım.
Böyle bir bir harf verelim.
Bir harf alayım.
T. Efendim iç huzursuzluğu değil de sıkıntı doğru cevap.
Sıkıntı.
Efendim yarışmanın tam ortasında e, üç bin puanımız var. elli iki saniyemiz kaldı. Efendim yedi harfli ikinci kelimemiz geliyor. Bakalım e, bir üretim yeri soracağız. Gelsin. Süt mamulleri imalathanesi.
Süthane.
<laughs>
<laughs>
Peki. E, basın şunu.
Harf alayım.
Harf aldı. Evet. Efendim süt mamulleri nerede? İşte süt mamulleri nelerdir?
Yoğurt. Ivı,
Sabah kahvaltıda yeneni var. Evet. Bunlar bir şeyde satılır.
tane.
Yok daha ne değil.
Oho.
Süt hayvanları da beslenir aynı zamanda. Bu, süt alınır, peynir, yoğurt, tereyağı. Bu e, Hami diye bir Trabzonlu futbolcu vardı.
Damızlık. Yok.
Hami. Soyadını hatırlıyor musunuz?
Mm-mm.
Onu işte ben başka da nereden vereyim bunun kopyası?
Aha.
Mandıra olacaktı.
Mandıra olacaktı. Hiç problem değil. Üzgün alkış aldık ama bizim için e, hiçbir şey bitmiş değil. Hala gün birincisi olabilme şansımız var.
<laughs> Ya ya.
İnanır mısınız?
<laughs>
Vallahi. Ya yedi bin beş yüz puan almıştı e, Vedat Bey. Biz bundan sonrakileri bilirsek yedi bin sekiz yüz puan alabiliyoruz. Bence hala şansımız var. Neden olmasın?
Hadi bakalım.
Efendim sekiz harfli ilk kelimemizin e, sorusunu soracağım ve aradığımız cevap e, tek kelime, cümlede ise zarf göreviyle yer alıyor. Nasıl aydınlattım ama sizi? Nasıl değil mi?
Muhteşem.
Bakın pırıl pırıl olduk hep beraber.
Tabii.
Gelsin sorusu. Cümlede zarfmış. Skorda eşitliği ifade eden söz.
Beraberlik. Ay harf alacaktım.
Sonundakini şey yapın. Hayır, hayır, hayır hiç gerek yok. Doğru. Söyleyin bir daha.
Beraber.
Bir şey var oraya. Harf, bir harf ekleyeceksiniz.
Bera.
Beraberlik kaldık denmez ya, ne denir?
Berabere.
Berabere doğru cevap. <clears throat> Harikulade. sekiz harfli ikinci kelimemiz geliyor. İkinci kelimemizin sorusu geliyor. Dil bilgisinden bir soru. Yani biz artık bizi inin rejiden gelin, bizi sopayla kovalayın artık. Yani dil bilgisinden sor. Gel ha, sor hadi dil bilgisinden. Yay veya köşeli biçimlerde ögeleri içine alan bir noktalama işareti. Süre gidiyor.
Yuvarlak.
Estağfurullah. Basın siz, ben size şey yapacağım. Yay, hayır efendim.
Dairesel.
Şimdi yay veya köşe, köşeli biçimlerde ögeleri içine alan bir noktalama işareti. Bu cümlede bir cümle var önünüzde.
Evet.
Ee, yay çizer misin?
Parantez.
Parantez doğru cevap. <laughs> E, bildik.
Bildik evet.
Evet. Dokuz harfli ilk kelimemiz geliyor. Ee, batı kökenli bir sözcük. Yaygın da bilinir bu. Bakalım. Kaynak sularının buharlaşması sonucunda oluşan çoğunlukla beyaz veya gri renkli kireç taşı tortusu.
Bir harf. Kaynak sularının sonucunda oluşan çok.
Çoğunlukla beyaz veya gri renkli kireç taşı tortusu.
Bir tortumsu.
Hiç oralara gitmeyin. Kaynak suları olan bir yer düşünün. Mesela kaynak suları ile bildiğiniz bir, bir yer düşünün. Nerenin var mesela kaynak suyu olan?
Pamukkale var, Bursa var.
Mesela Pamukkale'de bunlardan var.
Traver, traverten.
Traverten doğru cevap. Efendim dokuz harfli ikinci kelimemiz leziz bir soru, aman leziz bir cevaba e, yönelik bir soru geliyor. E, cümleyi de kuramadım çünkü yine ben açım sevgili izleyenler. Buyursunlar.
Harf lütfen.
Pamuk görünümlü İzmit tatlısı. İzmit'te meşhur.
İzmit tat. Aa şey.
Evet o, evet o.
Pişmaniye.
Pişmaniye doğru cevap.
Efendim on harfli ilk cevabımız iki kelimeden oluşan bir deyim ve üç harfli mastarla bitiyor. Buyurun sorusunu görelim.
Harf lütfen.
Önemsememek, önem vermemek, değersiz kabul etmek, yokmuş gibi davranmak. Önemsemiyorsunuz böyle.
Önemsememek.
Önem vermiyorsunuz
Boş vermek değil.
gibi bir şey ama yani yani onu bir
Kabul etmek. Hiç saymak, hiçe saymak.
aa size helal olsun hiçe saymak doğru cevap. Bakın yardım bile edemedim öyle söyleyeyim.
Ay evet. <laughs>
Efendim on harfli ikinci e, cevabımız ve son sorumuz bu. Efendim iki kelimeden oluşuyor cevabımız. İki kelimenin de ilk kelimenin tek başına bir anlamı yok. Ee, iki kelimenin de söylenişi benzer. Bakalım. Bir, şimdi soruyu sorayım, belki bir şey ifade eder. Çünkü etmedi. Ee, buyurun gelsin <laughs> sorusu. <laughs>
Ben buna bakıyorum.
Deneyimsiz ve çok genç kişileri niteleyen mecazi bir söz dizisi. Deneyimsiz ve çok genç kişileri niteleyen mecazi bir söz dizisi.
Hmm.
Mesela çok genç kişiler yok.
Toy. Değil.
Süre tamam artık ben bastım, ne yapayım?
Aa, durduralım.
Efendim çok genç kişiler kimlerdir? Biraz küçümseme yollu kullanılan bir şey bu. Aman nokta noktayla mı uğraşacağım falan denir. Böyle böyle denir, böyle denir. Çünkü ben ne yapıyorum acaba? Ee, efendim, toy demin de dediniz, o değil.
Toy. O değil.
Çok genç kişi, mesela ben orta yaşlıyım. Çok genç ne olur? Bir torun torba var, bir de bu var efendim. Torun tor...
Çocuk, çoluk. Çoluk çocuk.
Çoluk çocuk doğru cevap. <laughs> Vallahi Nur Hanım son saniyede gerçekten averajla gün birincisi koltuğuna oturdunuz.
Evet. Ay şaka gibi.
<laughs> Ve siz de buna inanamıyorsunuz. <laughs>
İnanamıyorum. Tam ev ortamında derken yarışmacı oldum bir anda.
Harikulade. Harikulade. Var mı söylemek istediğiniz bir şey efendim?
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Verin efendim.
Birinciyi ben e, çocuğumu yanılttım birinciyle. Yani bulamayacak, bilemeyecek diye kahroluyordum.
<laughs> Evet.
İlla kazanması değil ama ben benim hatamdan dolayı çok çok büyük üzüntü duydum.
Evet.
Neyse, çok teşekkür ederim.
Harikulade hallettik.
Oğlum sen de üzülme ne olursun Oğuz.
Teşekkür ederim.
Vallahi.
Sizinle olmak çok güzel.
Çok zarifsiniz.
Gerçekten çok güzel.
Çok teşekkür
Vallahi.
Ağırlamadan karşılamalara,
ederim.
Her şey güzel, her şey ama.
ilgilenmelere kadar her şeyle çok memnun oldum.
Çok tatlısınız.
<chuckles>
Gerçekten
Gerçekten çok sağ olun.
Ay canım benim, hep yüzünüz
oradaki
Ekibimiz adına da teşekkür ederim.
gülsün.
heyecanımı e, burada hiç yaşamadım. Çok yardımcısınız. Çok çok teşekkür ediyorum. Bu bana yeni yaşım için bir anı olarak kalacak.
Ay ben teşekkür ederim. Aa!
Çünkü e, ben elli plus'ın bir yarı plus'ını geride bırakarak önümüzdeki hafta yeni yaşıma gireceğim.
Deviriyorsunuz. Aa, önümüzdeki hafta.
Bu da çok güzel bana doğum günü hediyesi.
Ay mutlu yaşlar. Ay çok güzel.
Hepinize çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz.
Tüm izleyenlere.
Oturun Nur Hanım, oturun.
Aa, çok özür dilerim.
Ben size şey yapacağım. Ee, hanımlar beyler, Nur Hanım'ı alkışlarla yerine uğurluyoruz. Ve üçüncü yarışmacımıza geçiyoruz. Tabii ki ailesini de alkışlıyoruz.